Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer angry Birds devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben bu şeyi bir ara şey çekiyordum bugün video işte. Ee, çekerken çıktı hediyeden. Böyle olmadı ya. O kötü oldu yani. Hop tamam. Olmadı. Baştan yapalım. İnşallah yani olur ya. Olmuyor ya. Neden olmuyor ben onu anlayamadım. Tamam. İnşallah bu da gider. Tamam. Geçelim bakalım diğer bölümümüze. Tektik bir şeyi bombacıyla hallettik. Bir de yumurtacıyla bak. Hangi ikisi e, ne? Şimdi şu oyun kasıyor bugün. Şuraya fırlatalım. Of. Şuradan sokalım. Tamam. Bir şey olmadı ya. Neyse. Tamam. Buraya fırlatalım. Onu da patlatamıyorsa bir güzel patlatmak lazım.
Ben patlatmaya çalışıyorum ya, ölsünler artık. Oo, öl tamam. Bir güzel attık ya. Bunu da var ya. Bir güzel attık. Evet. Ya bu kadar da şans olamaz ya. Tamam. O öldü. Tamam. Bombacı patlatmadan geçtim. Hı. Ya bari güzel şeyler olaydı, neyse. Tamam. Son bir tane domuz kaldı. Onu da öldüremiyoruz ya. Arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bir baştan yapalım. Tamam. Of tamam, bunlar da işe yaradı. Tam son domuz. Tamam. Ben geliyorum. Ya biz güzel yere attık yani. Ben geliyorum. Bir güzel ataydım be kardeşim. E bir kuş bu kadar da yetenekli olamaz. Olamaz. Tek kuş lan. Yumurtası, yumurtacı kuşu saymazsak. Oldu bu iş. Arkadaşlar ben video izledim. Çok saçmaydı yani. Ben onu çekmem. Tamam, büyük kuş her şeyde yetenekli yani. Ama tek bunlarda yetenekli değil. Bence bunu kullanalım. Bunu değil. Veya kullanmayalım, boş ver. Bas tamam. Of tamam. Şunu da şöyle. Tamamdır. Bakalım. Ee, güzel tamam.
Bir baştan yapalım. O güzel olur yani. Of of of, tamam. Şuradan geç, buradan koyarsak bayağı bir ölürdü yani. Şöyle düş düş lan düş, tamam öldü. Bunlar öldü. Şimdi bu kadar da zıplama gerek yoktu ya. Bunlar bu olmadı ya. Bu olmadı. Vallahi bile bu olmadı. Ya bu bölüm nasıl geçeceğim ben ya? Bir de oradaki domuz olsa iyi olacak ama ölmüyor. Heh, tam düş. Ayda. Tamam. Bir baştan yapalım ya. Ben onu sinir oldum bak, yapamıyorum. Olmuyor ya, olmuyor. Vallahi bile olmuyor ya. Al yaptım. Bir deprem etkisi, tamam. Şöyle şuraya çakarsak. Tamam. Öl. Tamam. Tamam, güzel oldu. Oh. Geçtik burada. Allah'ın içinde de deprem etkisi şey gücünü al gösterip aldık Allah'tan. E, çıktı Allah'tan da. Yumurtacı ablanın yumurtasını atamadık yalnız. Neyse. Hadi bismillah. Bundan çakabilirim. Tamam. Güzel. Allah'tan ölmeseydi var sinir olurdu. Ama Allah'tan öldü. Ana bir tane yumurta. Tamam güzel. Tamam pat. E böyle oldu. Ben oradaki domuza yaklaşmasaydım ama yaklaştı yani. Güzel. Tamam.
Tamam da öldü. Bak şimdi sondakine bir bakalım. Kafayı taşı. Var ya, böyle olmayacağını düşün düşünmüyordum yani. Of. Tamam. Neden olmuyor? Şurada bir tane bir şey gördüm. Ana yumurtaymış ya. Olmadı. Bir baştan yapacağım. Tamam. Şuradan yaparsak. Bir şok etkisi yaratalım ya. Tamam. Tamam, güzel. Tamam, bunu hallettik. Buradaki kuşu sonra halledebiliriz. Tamam. Geçelim bakalım. Bir dakika. Ben şunu şöyle şuraya. Tamam. Ya vallahi bile niye ölmüyorlar ya. Ona sinirim dokundu. Ay, vallahi bile sinir sinirleneceğim artık. Olmuyor ya. Olmuyor, şuna sinir oldum. Oh be, tamam şu.
Tamam, öldür onları. Olur öyle. Tamam. Ben eh tamam güzel. Bak onu öldürdüm. Gelmez diye, gel gelmez dedim ama geldi. Gidiyorum. Ha, güzel atlayış ya. Güzel gidiş ya. Gel. Ya olmadı. Bir de Premetics yaratalım şuraya. Tamam. Orayı öldür. Öl, orayı şey yaptım. Bakalım. Arkadaşlar. Ee, ben burayı niye halledemiyorum ya? Çok zor ya. Değil ama halletmem lazım. Ben geri burayı ne yapsam? yirmi T L. Tamam. Ben bu burayı yine çakıyorum bak. İnşallah bu sefer yararı olur. Tamam, oradakini öldürdüm. Şuraya kapatalım mı yanlış bir yere, elim yanlıştı değer bir yere. O yüzden orayı yine de kapatalım yani. Ben o yüzden avantaj olarak orayı kapatıyorum. Kapatmasam yani kapatmasam yani çok sebeplere yol açacak ama Allah'tan kapatıyoruz. Ama yapmak zorundayım yani. Tamam, oradaki ne oldu şimdi ben onu anlayamadım. Şimdi ben geliyorum. Tamam tamam öyle oraya Allah'tan geldi. Hadi gidelim. Ee, şimdi bıyıklı domuz var. Bakalım. Ya ben niye oraya fırlattım, neyse. Arkadaşlar ben orayı hallettim. Ee, büyük gagalı yanlış yaptım ama Allah'ım atamıyorum. Sen bana sabır ver. Sen beni bu kadar kolsuz yapmadın. Şöyle tamam. Ben geliyorum. Gel ama düş, öl, öldür öldür öl. Ya, öldürsene. Öldürseydin iyi olacaktı. Ama öldürmüyorsun işte. Öldürmedin. Ya arkadaşlar olmuyor ya. Oh. Oo, oraya işe yaradı bak oraya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Of tamam. Şimdi burayı yap, tamam. Döküldü orası. Şimdi öldü. Şimdi şurayı yaparız. Geç ya o o tamam, alttan orası ha ee, başbakan yani adalet adalet hukuk bıyık domuzunu öldürdük. Adalet başbakanını öldürdük ve son. Ah tamam arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olur ben de YouTube popüler olmak istiyorum. Arkadaşlar ne olur. O yüzden abone olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız mutlu olurum. Bay bay.